Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yine karşınızdayım. Parçalıyı da giydik arkadaşlar. Güzel, keyifli bir sohbet yapacağız. Yaparken de bazı gerçekleri sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Dekoru oldukça daralttım. Hep geniş açıdan alırdım. Daralttım ve gördüğünüz üzere İşte şu başlık, Cimbom çaktı, Fener şaşkın baktı. Şimdi arkadaşlar işte sohbetin hani ana konusu bir bakıma bu başlıkta gizli diyebiliriz. Galatasaray çakınca birileri artık şaşkın bakmaktan öteye şaşkoloz bakmaya başlıyorlar. Abi dengeler gidiyor, kimyalar bozuluyor, ruh halleri ayaklar altında yerle bir olmuş vaziyetteler. Alayı yerle bir oldu. Neden yerle bir oldular biliyor musunuz arkadaşlar? Galatasaray geldi, zirveye oturdu, bunların alayı yerle bir oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben hep ne diyorum? Tabelaya bakalım, göbek atalım. İsterseniz gelin şu tabelaya bir kere daha bakalım. Şimdi tabelanın dili bakın ne söylüyor. Gördük değil mi tabelayı? Şimdi ben onunla ilgili, tabelayla ilgili ufak bir açıklama yapayım arkadaşlar hemen. Evet, tabelayı gördük. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Bir numaralı, bir numarada kim var arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi mekanın gerçek sahibi Galatasaray var. Peki ikinci kim diyeceksiniz? İkinci Alanyaspor. Peki arkadaşlar üçüncü kim diyeceksiniz? E, üçüncü de Gaziantep abi. Gaziantep, evet, yanlış durma, duymadınız. Üçüncü de Gaziantep. Peki dördüncü sırada kim var? Efsane. Efsane var abi. Efsane dördüncü sırada, puanı yirmi altı. Gaziantep'in yirmi yedi. Hemen üstündeki Alanya'nın da yirmi yedi. Galatasaray'ın malum yirmi dokuz puanı var. Eğer Beşiktaş e, oynayacağı Sivas maçını kazanırsa o zaman arkadaşlar dördüncü sıradan aşağı inecekler. Bir basamak daha aşağı inecekler. Beşiktaş ikinciliğe gelecek ve e, Fenerbahçe'de nereye inecek arkadaşlar? Beşinci sıraya. Şimdi hey gidi günler hey be, kim derdi ki Ağustos ayında, Temmuz ayında, Eylül ayında, Ekim ayında Fenerbahçe he, yılın sonlarına doğru beşinci sıralara, dördüncü sıralara düşecek diye. Der miydi kimse? Ama işte olmaz olmaz demeyin arkadaşlar. Birileri buralara kadar düşüyor. Ne diyorlardı? Lavukların alayı ne diyorlardı arkadaşlar? yirminci haftada Fenerbahçe şampiyon olur. Karbonat Erol bu dolmuşlara gelerek biz bu sene yenilgi yüzü görmeden namağlup şampiyon olacağız diyor muydu? Diyordu. Onun gibi yalayıcı, yıkayıcı diğer lavuklar her türlü metiyeleri düzüyorlar mıydı? Düzüyorlardı. Ama ne oldu? Ne oldu poşet yan? Cimbom çaktı.
Fener yerle bir oldu arkadaşlar. Kimya bozuldu, dengeler bozuldu, ruh halleri ayaklar altına alındı. Sadece onların mı? He? Onlara her gün, haftada yedi gün, her ay otuz gün, he? Her dakika, her saat yalamalık yapan, yalayıcılık yapan, yıkayıcılık yapan, lavukluk yapanlar vardı. Onlar ne oldu arkadaşlar? Onlar da yerle bir oldu. Onlarda da ne kimya kaldı, ne fizik kaldı, ne denge kaldı. Gitti. Hepsi uçtular abi. Hepsi uçtular. Uçuyorlar. Saçmalıyorlar. Rezillikler diz boyu. Akıl almaz şeyler yapıyorlar. Şimdi göstereceğim, sizlerle paylaşacağım bazı gerçekler var. Ya dehşet içinde kalacaksınız. Cimbom çaktı, geldi lider oldu. Bunlar gitti abi. Bunlar gitti. Nasıl gitmesinler ya? Ya neler söylüyorlar, neler neler. Ya utanmasalar, sıkılmasalar Galatasaray'ın Trabzon'da hakemle kazandığını söyleyecekler. Hoş, bazı dangalaklar diyor ki Trabzon diyor Galatasaray'ın imdadına yetişti diyor. Bunlar dostlar diyor. üç puana ihtiyacı vardı Galatasaray'ın, yattı demeye getiriyor dangalak. He? Dangalağın teki öyle söylemiş. Neyse, ismi lazım değil. Devam edelim arkadaşlar. Bu Galatasaray'ın, bak şimdi Galatasaray orada iki sıfır galip geldi ama nasıl galip geldi? Buz gibi bir penaltısı verilmedi değil mi? Trabzonspor'dan bir oyuncunun atılması gerekiyordu. Atıldı mı? Atılmadı. Bunlar hiç dile getirilmedi tabii. Galatasaray cephesinde olsa. Şimdi o adam böyle şurasını kaldırıyor böyle. Top buraya geliyor. Bu diyor penaltı değil diyor. Olmaz diyor. Kim diyor? Bir tane yancı yalaka bir kanal var. He? Z kanal mıdır? Zert kanal mıdır? Zurt kanal mıdır? Ne haltsa işte. Orada bir tane yorumcu var. Kapçık. Kapçık diyor ki bu diyor böyle penaltı olmaz diyor. Öbürü de zorluyor. Zortoğlu da. İşte olur ya, böyleydi şöyleydi de ehtir pehtir, oradan geveliyor buradan geveliyor. Çünkü demiş daha önce, bağlamış kendini. Fenerbahçe yirminci haftada şampiyon olur demiş. Ne olur? Nerede şampiyonluklar? Nerede? Nerede? He? Yerlerde sürünüyor adamlar. E şimdi hal böyle olunca arkadaşlar tablo bu. Bu tablo içerisinden ne çıkacak? Bu tablo içerisinden hiçbir şey çıkmaz. Sadece bunlara hüzün kalır, keder kalır abi. Keder kalır. Şimdi bunların kaderi belli, yazılmış. Ağustos ayında, Temmuz ayında, ne bileyim Eylül ayında şampiyonsun, zirvedesin, asarsın, kesersin, biçersin. Ama sonra işte böyle Aralık ayı itibariyle birileri gelir, mekanın gerçek sahipleri, affedersin, vurur şeyine tekmeyi gönderir. Böyle çakar adama, çaktığı zaman da şaşkın baktırır, şaşkaloz baktırır. Ama alayına şaşkaloz baktırıyor. Şaşkaloz baktıkları için Galatasaray'ın verilmeyen penaltısını adam eveliyor, geveliyor. Yuh ulan, seni oraya yorumcu diye çıkartıp oturtana da yuh olsun. Ha yuh dedin, dediniz de bunlara ne denir biliyor musunuz? Bakın.
Bunlara şu denir arkadaşlar. Bunlara çüş denir arkadaşlar. Başka bir şey denmez ya. Ya nasıl böyle şu harekete sen penaltı değil diyorsun şuraya. Peki adam kalenin içinde dursa, top gelse buraya verse, vursa ne olacak abi? Adam gol olacak. Bu buradan kesiyor. E buna nasıl penaltı vermiyorsun? Nasıl kırmızı kart göstermiyorsun? Asıl çüşlük konu başka bir şey. Oğulcan'ın attığı gol var ya, demezler mi offside diye? Efendim bilmem ne çizgi kural gereği offside değilmiş ama görüntü itibariyle, şekil itibariyle offside'miş. Rahatsız ediyormuş. Bilmem önde duranı, arkada duranı, onun arkasında duranın, duranın, duranın görüşünü, şununu, bununu engelliyormuş. Çüş ulan size. Çüş be. Sizi oraya çıkarana da çüş. Yorumcu bunlar abi, yorumcu ya. O ay anasını ya. Olacak iş değil. Ha bunlar da denge, ruh hali, o bu abi öyle bir gitti ki bunlar abi şaftı kaymış merzifon eşeklerine döndüler ya. Harbiden ya. Olacak iş değil ya. Neler saçmalıyorlar, neler söylüyorlar ya. Hani eskiden e, vardı ya, merzifon eşeği gibi diyorduk. Abuz olmuş merzifon eşeği gibi ne kıvranıp duruyorsun karşımda diyordu. Bunlar kıvranmayı geçtiler abi. Şimdi ben şöyle ilave ediyorum. Bunlar şaftı kaymış merzifon eşekleri gibi abi. Bir oraya dalıyorlar, bir buraya dalıyorlar. Ne söyleyeceklerini, ne saçmalayacaklarını abi herhalde böyle günlerce, saatlerce düşünüyor veya bunlara birileri tek elden bir tekst veriyor her zaman olduğu gibi. Okuyun lan bunları diyor. Ya kardeşim, gole offside derler. Verilmeyen penaltıya değil derler. Ne bileyim, atılmayan oyuncu. Ya bunlar Galatasaray'da olsaydı günlerce, saatlerce konuşuyor olurlardı. He? Bazı spor gazeteleri vardı ya hani. Neyse, bizim kadar tirajları bile yok. Biz onların üç katı burada izleniyoruz, takip ediyoruz. Abi böyle tipler kendilerini bir halt zannediyorlar, çıkıyorlar, ahkam kesiyorlardı. Amigoluk yapıyorlardı. Galatasaray tak tak yapınca abi sesler kesiliyor. Bu defa saçmalamaya başlıyorlar. Nasıl saçmalamasınlar? Hele bir kanal. Abi bir kanal var. Galatasaray'a on hakem verilmiyormuş. Galatasaray bu on hakemi istemiyormuş abi. İstemediği için de verilmiyormuş. Bunu ciddi ciddi haberleştiriyor bir gazete. O gazeteden alıyor bir televizyon. He? Ahkam kesiyor. Kimmiş abi bu hakemler? Bakın şurada görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz şimdi. Gördünüz. Efendim Galatasaray'ın maçlarına Galatasaray şunu demeye getiriyor. Galatasaray tehdit ediyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Yaşar Kemal Uğurlu, Koray Gençerler, Suat Arslanboğa, Halis Özkahya, Alper Ulusoy, Tugay Kaan Numanoğlu. Daha yeni çıktı bir de bu hakem. Fırat Aydınus, Ümit Öztürk, Hüseyin Göçek, Mustafa Öğretmenoğlu. Daha geçen hafta Karabük maçında Galatasaray'ı doğradı. Suat Arslanboğa diyorlar Trabzon maçında var hakemiydi.
Öbürleri bu Yaşar Kemal Uğurlu, öbürü öbürü alayı. He? Nasıl Galatasaray maçlarına verilmiyor lan? Bunları nasıl haber haline getiriyorsunuz? Utanma yok mu? Sıkılma yok mu? Lan siz bu kadar mı dangalaksınız? He? Nasıl, nasıl Galatasaray maçlarına bu adamlar verilmiyor? Bana biri söylesin ya, nasıl verilmiyor? Arkadaşlar bakın şimdi adamlar nasıl bunları haber haline getirmişler ya. Alın. Resmen bakın göstereyim size. Böyle abi televizyonlarda orada burada haber haline getirmişler. Bunları veriyorlar ha. Bak gördünüz değil mi? Galatasaray maçlarına verilmeyen, verilemeyen, efendim işte o verilmiyor, bu verilmiyor. Demek istiyorlar ki Galatasaray işte böyle onu etkiledi, bunu etkiledi. Özellikle bu şeyi Hüseyin Göçek'i, Halis Özkahya'yı falan yazıyorlar. Ya yapmayın. Alper Ulusoy diyor Galatasaray maçlarına verilmeyen hakem. Lan daha geçen sene, geçen sene olmadı. He, hatırlayın. altı saniyeyi çıkarttı, Galatasaray'ı perişan etti. Yaşar Kemal Uğurlu verilmiyormuş. Ha, öbür bazıları için de diyor ki işte bu diyor Tugay Kaan Numanoğlu. Bundan sonra Galatasaray maçlarına verilmeyecek. Ya kim verilmeyecek? Verilsin, kimsenin bir itirazı yok ki. Zaten öyle de veriliyor, böyle de veriliyor. Adamlar Covid'li hakemi veriyorlar Galatasaray maçına. Bunları verseler ne olur, vermeseler ne olur? Yani arkadaşlar sizin anlayacağınız bunlarda denge kalmadı. Bunlarda kimya, mimya kalmadı. Ben de şimdi soruyorum. Ya Galatasaray'ın Beşiktaş, hatırlayın Galatasaray Beşiktaş maçını yönetti. Vay efendim tacı yanlış verdi. Beşiktaş kalesinin seksen metre uzağından tacı yanlış verdi diye Bülent Yıldırım'ın hakemlik hayatını bitirmediler mi? Serkan Çınar, işte bak burada da bunları da aldım, özellikle koydum buraya. Ama bunlardan bahsetmiyorlar. Burada çünkü dalga dümen o taraftan geliyor. Galatasaray'ın o, o maçta söylüyorum Bülent Yıldırım on numara maç yönetti. Ne yaptı Galatasaray Beşiktaş maçında? Ama Galatasaray maçı kazandı ya. Efendim sarı kart göstermiş. Ee, Beşiktaşlı yavrucakların moralleri, psikolojileri bozulmuş. Hay sizin ben be. Bunlar böyle. Ondan sonra Serkan Çınar, ayağı kırılan, bilmem ne olan, hayatı kayan Rize'de Galatasaraylı futbolcu. Adam kural penaltı, normal penaltıyı vermiş. Tek zaten ona gıcıklar. Niye penaltı verdin Galatasaray lehine? Verilmeyecek. Niye verildin? E doğrama sezonu ya. Doğrayacaklar. Ondan sonra he, malum şahıslar, şimdi birbirlerini yiyen malum şahıslar ararlar Rize Başkanı'nı. Konuş lan arkandayız. Hani vardı ya bir ara. Yürü ve Kudüs'ü arkandayım deyip de şampiyon olan bir takım vardı ya. Menajeri öyle yapıyordu. Ya bunlar da konuş lan. Konuş Hasan. Hasan Yan konuş. Hasan Yan konuşuyor. Tabancam yanımda olsaydı hakemi vuracaktım. Ceza. Ne cezası? Arkası sağlam babanın ya. Baba öyle bir adam var ki arkasında. Konuş diyor. Konuş. Konuşuyor. Ceza meza yok. on bir gün ceza da stat koridorları, tribün koridorları niye boş değil diye alıyor.
Ee işte o adam, o adam öyle güçlü ki kardeşim, bak en son oynanan Fenerbahçe Başakşehir maçında oyuncusu haklı haksız sarı kartı kırmızıyı gördü, sarı sarı kırmızı atıldı, adam gitti. Gelin lan buraya dedi. Ha, Nihat, Serdar toplanın bakayım, kaldırın şu cezayı. Kaldırdılar cezayı abi. Kaldırma. Yiyorsa, dübürüyorsa kaldırma. Nasıl kaldırtıyorlar adamı? İşte böyle kaldırtırlar. Hasan'a, Hasan vuracağım hakemi dedi. Yok ceza verilmeyecek. Öbürü konuşur. Öbürü bilmem ne yapar. Biri bilmem ne yapar. Öbürü sahaya dalar. Dövmek için adam arar. Cezalar verilmez abi. Niye? Ceza kurulu başkanına bakın. Kimin adamı, kimin avukatı, kimin ortağı, kimin bilmem nesi. Eee kardeşim dalga dümen böyle almış gidiyor. Ama ne oldu? He, ne oldu poşet yanlar? Şimdi bunlara sormak lazım. Ne oldu poşet yanlar? Galatasaray geldi, lider oldu. Alayınızı <clears throat> geçtik şimdi orayı. Geçtik. Galatasaray çaktı, geldi lider oldu. Şimdi lavuklar böyle bakıyorlar. Aval aval bakıyorlar. Trene bakar gibi. Trene bakar gibi. Daha çok bakacaklar. Ha şimdi bu hakemleri böyle ekranlara getirdiler ya. Şu hakem verilmiyor, bu hakem verilmiyor falan diye. Artık e, tek umutları orası kaldı. Tek umutları orası kaldı. İşte Galatasaray'a böyle çakal hakemlerden birkaç tane kaşar hakemlerden verecekler ki Galatasaray'ın hayatı kaydırın. Kaydırın, yendirin Galatasaray'ı. Ulan en son maçta işte Trabzon maçında Suat Arslanboğa diyorlar, Galatasaray tarafından kara listeye alındı diyorlar. Ha nerede alındı, adam maç yönetiyor. Galatasaray'ın maçını yönet, adamın penaltısını vermedi. Halil Umut Meler'i uyarmadı bile. Kırmızı kartta uyarmadı bile. Eee? Hani verilmiyordu. Nasıl verildi? Mustafa Öğretmenoğlu bundan sonra verilmeyecekmiş. Verin verin. Covid olur gelir tekrar yönetir yani. Ne olacak? Ya böyle, böyle bir şey yok abi ya. Her şey genel istek üzerine, dalga dümen üzerine, al takke ver külah üzerine kurulmuş vaziyette. Abi ne yaparlarsa yapsınlar. Bakın Galatasaray'ın kalan devre sonuna kadar kalan maçları burada. Ben seçenekleri de koydum kardeşim. Daha önceki sohbetlerde zaten söylemiştim. Galatasaray kırk beş ila kırk sekiz puan arası bir e, dilim içerisinde ilk yarıyı lider bitirir diye. Haftalar önce söyledim. Galatasaray aşağılarda, bu lavuklar Galatasaray onuncu olamaz. Bu sene şampiyonluğu rüyasında göremez. Küme düşer dedikleri dönemde ben Galatasaray'ın ilk yarıyı lider bitireceğini söyledim kardeşim. Ve de puan verdim. kırk sekiz puanı da özellikle koymuştum. Galatasaray şu anda altı maçı var. altı maçını zaten kazandığı vakit kafadan otomatikman kırk yedi puanla ilk yarıyı lider bitiriyor. Peki bitirebilir mi? Bitirebilir kardeşim. Çok rahat. Kazanabilir mi? Kazanır.
Altı maçı hepsini kazanır. Yeter ki çakallık yapmasınlar. Yani çakallığı yapacaklar. Çakal çakallığını yapmadan durur mu? Hani de, ne demişler? Kış kışlığını, kuş kuşluğunu yapacak. Puş da puşluğunu yapacak. Buna rağmen yapmadılar mı Trabzon'da? Penaltı verilmedi. Rakibin oyuncusu kural dışı hareket yaptı, atılmadı. Ama Galatasaray aleyhine olsaydı hepsini verirlerdi. Lehine olunca vermezler, görmezler, duymazlar. Ama ondan sonra çıkarlar, ağlarlar. Yok o hakem verilmiyor, yok bu hakem. Ya şu Ümit Öztürk'ü buraya yazmışlar. Galatasaray Ümit Öztürk'ü niye istemesin? Ne alakası var? He? Galatasaray mı koydu onu oraya? Trabzon başkanlığı mutlu etmek için. Niye? Vay efendim, e, neden penaltıyı vermemiş? Neden Cagney'e atmamış? Ya kural varsa atar, kural yoksa atmaz. Ama hep bunlar biliyor ya, her şeyi bunlar biliyor. Arkadaşlar Galatasaray Antalya maçını içeride oynayacak. Sonra Konya deplasmanı, ardından içeride Gençler Birliği maçı, Beşiktaş deplasmanı, Denizli içeride oynayacak, Malatya deplasmanı. Arada da bir kupa maçı var Malatya'yla. Hal böyle olunca e, yoğun bir trafik var. Galatasaray kalan, ligde kalan altı maçın ben İlk yarı itibariyle söylüyoruz tabii. Devre arası tatili de olmayacağına göre hemen başlayacak ama ilk yarı itibariyle yani e, devre devre e, sonuna kadar Galatasaray altı maçını kazanır. Devreyi de dediğim gibi kırk yedi puanla olmadı. Diyelim ki Beşiktaş maçı berabere bitti. kırk beş puanla bitirir. Öbür ihtimali zaten düşünmüyoruz. Geçelim onu. Yani Galatasaray'ın şu anki e, yolu gayet düzgün, gayet net, gayet açık arkadaşlar. Her şey ortada. Şimdi ha, ne oldu şimdi? Tabii Galatasaray lider olunca Galatasaray düşmanları hortladılar abi. Hortladılar. Şimdi hortladılar, zortlak havası oynayacaklar. Oynuyorlar abi. Oho, yakında çayda çıra da oynarlar. Bunlar kafayı yedi. Bunlar kafayı sıyırdı. Bunlar da dediğim gibi denge kalmadı, kimya kalmadı. Her şey bozuldu. Her şey kayboldu abi. Nasıl olur ya? Birbirlerine soruyorlar. Soruyorlar. Diyordu ya, olur mu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ha, ol, ol, olur, olur, olur. İşte bak böyle bir şey olabiliyor. Galatasaray geldi, zınk diye oturdu abi. Zınk diye oturdu mu? Oturdu. Şimdi neler yapıyorlar? Şimdi böyle bu hakem işlerini yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ama daha başka algılar da oluşturmaya çalışıyorlar. İşte yok FETÖ'ydü, yok KETO'ydu, bilmem neydi falan filan. Bunu herkesten daha iyi bunlar biliyor, bu lavuklar biliyor. Ki bu FETÖ hadisesinin ne olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Ama Galatasaray'la bunları özdeşir hale getirmeye... Bakın arkadaşlar şuradaki fotolara. Bakın. Bakın bakalım ne var burada? Zaman Gazetesi'nin formalarını giyip kimler çıkmış, kimler ne yapmış? Mustafa Cengiz'in dediği gibi bu hadise patlamadan önce kimler ne kadar şampiyon olmuş? Galatasaray hadise patladıktan sonra, yani bu FETÖ hadisesi aşağılık heriflerin, vatan hainlerinin he, ülkeye verdikleri zararın ardından kim ne kadar şampiyon olmuş?
Anlatabiliyor muyum? Ha, bir iki tane futbolcu söz konusu, malum isimler. Onlar da zaten Galatasaray'la alakası yok, o yok, bu yok. Ama buradaki tabloyu görüyorsunuz işte. Al bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bakın. E Futbol Federasyonu Başkanı Fenerbahçe ikinci başkanı iken demedi mi? He? Demedi mi bizim iki milyon bilmem işte cemaat üyemiz var, şunumuz var, bunumuz var, öbürü bilmem ne laflar etmedi mi? Ettiler. E biz bunları bilmiyor muyuz? Peki şimdi sabah akşam bu ahmakça, aptalca yorumlarla he, ısıtıp ısıtıp bunu getirip koymanın kime ne bir faydası var? Hiç kimseye faydası yok ama algı oluştu. Dedim ya, şaşırdılar. Bunlarda kimya kalmadı, bunlarda ruh kalmadı, bunlarda arkadaşlar denge kalmadı, bunlarda hiçbir şey kalmadı. Ne yapacaklar? Saçmalayacaklar. Saçmalayacaklar, böyle çırpınacaklar. Çırpındıkça batacaklar. Çukura doğru gidecekler. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Ha arkadaşlar, benim bunlara şimdi vereceğim cevap son derece basit. Son derece kolay. Tam tam yeri geldi, zamanı geldi. Buyurun. Ha, bir daha yapalım. Bir daha dinleyelim abi. Bir daha dinleyelim. Evet, bunlara ancak çüş ve devamı söylenir. Utanır ya insan, sıkılır ya. Siz kimsiniz? Siz neye hizmet ediyorsunuz? Hangi ruh haliyle bunları ortaya getirip döküyorsunuz? Kime ne zarar vermek istiyorsunuz? Futbol sahada oynanıyor. İşte oynandığı kadar Türkiye'de. Çıkın oynayın. Bak Galatasaray çıkıyor, çakıyor, alıyor liderliği, oturuyor. Mekanın sahibiyim diyor. He? Onu tokatlıyor, bunu tokatlıyor. Futbol oynuyor. Türk futbolunun haklı olarak gururu olmaya devam ediyor. Galatasaray Türkiye'dir gerçeğini işte biz burada boşuna mı söyledik zamanında? Yıllar önce Galatasaray gerçeği budur dedik mi? Dedik. Bu tabloyu herkese gör, gösterdik mi? Gösterdik. Aslanın nasıl kükrediğini herkese anlattık mı? Anlattık arkadaşlar. İşte Galatasaray bu. Galatasaray gerçeğini herkes ister kabul etsin, ister etmesin görüyor. Gördüklerine göre de sesinizi keseceksiniz, oturacaksınız şeyinizin üstüne. Oturun, kesin şeyinizi. Anladın mı kardeşim? Bunlar bir ara ne diyorlardı? Efendim diyorlardı, bu gariban Lig T V'de bilmem kim çalışıyor. Hande bilmem ne Sümertaş. Utanmasalar diyecekler ki kadın ligi dizayn ediyor. Ulan neyi dizayn ediyor? Ligi dizayn edenlerin kim olduğunu biz biliyoruz. Oraya başka şeyler var. Bakın şimdi ben size bir fotoğraf göstereyim. Günlerce bu kadına sardılar değil mi? Hande'ye sardılar. Tanımam etmem yani. Peki kardeşim, Hande orada Lig T V'de bir personel ya. Maaşlı kadın çalışıyor. Alakası yok. Bunların söyledikleriyle hiç alakası yok. Efendim görüntü getirecek, görüntü verecek falan filan. Ligi dizayn edecek. Peki bunlar ne abi? He?
Bak Federasyon Başkanı, Fener Başkanı, işte Sayın Cumhurbaşkanı, herkes bir arada. Spor Bakanı, o bu, federasyonun kelli felli adamları, spor eski spor bakanı, yeni spor bakanı, onu bunu hepsi. Buradasınız lan. E bunlar ligi dizayn etmiyordu da. Ne kadar Fenerbahçeli varsa ya ceza kurulu başkanı, ya tahkim kurulu başkanı, ya federasyon başkanı, bunlar ligi dizayn etmiyor. Gariban bir tane Hande ligi dizayn ediyor anasını satayım. Vardan görüntü gönderiyormuş. Ulan yürüyün gidin lan. Yürüyün. Diyorum ya, bunlarda denge bozuldu. Bunlarda kimya bozuldu. Bunlar gitti. Bunlar hakikaten arkadaşlar şaftı kaymış merzifon eşekleri gibi bir oraya tosluyorlar, bir buraya tosluyorlar. Yeter lan, yeter yeter. Yapmayın ya. Yorumcu geçinen bir takım lavuklar var. Abi bu baksanız har- harbiden yani heriflerde ne şaft kalmış ne bir şey kalmış. Tam yani böyle şaftı kaymış merzifon merkepleri gibi abi. Ve enteresandır abi. Bunların da yani böyle inanılmaz da aboneleri, takipçileri var. Yani sağ olun, sizler de bu lavukları takip ediyorsunuzdur mutlaka. Mutlaka takip ediyorsunuzdur yani. Orada bir şey demiyorum yani. Abi olacak iş değil ya. Ya komedi ya. Harbiden komedi ya. Ama tabii rezillikler ne, ne zaman ortaya çıktı? Bütün suç Galatasaray'da. Ulan sen niye lider oldun? Adamlar ne kadar hayal aleminde gidiyorlardı. Bulutlar üzerindeydi. Karbonat uçuyordu. Öbürü yirminci hafta şampiyon diyordu. Galatasaray geldi abi. Onu tokatladı. Bunu tokatladı. Ona indirdi. Buna çaktı. Ee, adamlar da işte ona çakarsan buna çakarsan böyle şaşkaloz olurlar. Oldular mı şaşkaloz? Şimdi saçmalıyorlar mı? Saçmalıyorlar. Bir tanesi ne diyordu? Aman aman diyordu. Galatasaray devreye iddialı girmesin. En az on puan, on puanın üzeri geride girsin. Galatasaray devreye iddialı girerse ee, emmim tutamayız, şampiyon olur diyordu. Çakal! İblis! İblis böyle diyordu. E ne oldu? Galatasaray devreye şimdi ligi, yılı lider bitirdi. Muhtemelen devreyi de lider bitireceğine göre e, ne olacak? Yandı şimdi. Yandı. Dübür tutuştu bunlar da. Ağlıyorlar, sızlıyorlar. Eee kardeşim, siz de Galatasaraylı olsaydınız. Olsaydınız mutlu olurdunuz değil mi? Arkadaşlar neyse ya. Daha çok söylenecek şeyler var. O kadar notlar var ki böyle aldığım notlar var. İşte ama bunlar harbiden böyle şaşırmışlar. Ha bir de son günlerde başka bir şeyler var. Bana diyorlar ya testler pozitif çıkıyor ha. Pozitif çıkan testler. Oyuncular sahaya sürülüyormuş. Abi ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Bu devede kulak ya. Bu de, testi pozitif çıkıp oynatılan futbolcular varmış bazı takımlarda. Hangi takımlar olduğunu bilmiyorum da. Öyle söylüyor birileri. E, olacak o kadar ya. Olacak o kadar arkadaşlar ya. Geçelim bunları, geçelim. Olur böyle şeyler, olur olur. Olur böyle şeyler.
Ee, ne diyecekler? <laughs> Daha karpuz keseceğiz ya. Bunlarla karpuz kesip yiyeceğiz arkadaşlar. Kafa bulmaya bakın. Neşeniz daim olsun kardeşlerim. Allah Galatasaray'ın doğruların yanında olduğuna göre Allah doğruların her zaman yanındadır, yardımcısıdır. Galatasaray'da doğru olduğu için sizler, bizler doğru insanlarız. Doğru yolda yürümeye devam edeceğiz. Allah doğruların dostudur. Doğruların yüzünü hiçbir zaman kara çıkarmaz arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar <laughs> gönderiyorum. Keyfinize bakın, dalganıza bakın. Kafa geçmeye devam edin diyelim. Bu işlerin altında biraz da böyle güzel şovlar yatıyor. Bazı şeyler söyleriz möyleriz. Hadi espri diyelim. İşi böyle dalgaya vuralım. Herkes e, anladığı türden cevabını almıştır. Noktayı koyuyoruz, abone oluyoruz, paylaşım yapıyoruz, beğeniyoruz. Bir de diyorlar ki zil var, zile bassınlar. Senin sohbetler önce onlara gider. Ben de diyorum ki basın zile, onu da e, aktif hale getirin. Basın zili arkadaşlar. Sohbetler gelsin size hemen. Uyarsın sizi. Bak Ersan Çelik sohbet yaptı. Şunu bir izle, paylaş, abone ol falan değil mi yani? Böyle şeyler oluyor yani. Arkadaşlar neyse. Böyle yeter ya artık biraz oradan buradan daldık girdik meseleye. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.